Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kartopu natürel Angora natürel lüksle karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa K 1873 K 1873 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Bugün model anlatımını yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Çilek modelimin kol ve yaka kesimini pratik bir şekilde nasıl yapacaksınız onu sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Şöyle yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için kol ve yaka kesimi pratik bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Siz eğer de modelimin kurulumunu izlememişseniz, bu videoyu ilk kez izliyorsanız bu videomun açıklama kısmına bakın, oraya link bırakacağım. Model kurulumunun linkini detaylı bir şekilde oraya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi buradan bir modelimizi şöyle kol altı yapacağız. Şöyle batıyorum trabzan. Şöyle trabzanlarımın tepesine batıyorum hanımlar. Tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum, trabzan örüyorum. İpimi doluyorum, şu boşluğa battım, bir tane trabzan. Şöyle modelimin şu ilmeğine batıyorum. Bir, iki tane trabzan. Boşluğa batıyorum. Bir tane trabzan. Bakın. Şöyle ilmeğine batıyorum. Bir, iki tane trabzan. Boşluğa batıyorum. Bir tane trabzan. Şu uçtaki ilmeğe, iki ilmeğimize batıyoruz. İki tane trabzan. Boşluğa batıyorum. Bir tane trabzan. Burası bizim kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. Boşluğa battım, bir tane trabzan.
Hanımlar hep soruyorsunuz sağa solu nasıl yapacağız diye, onu tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biz buradan başladık ya. Şöyle göstereyim. Buradan başladık. Bu bizim sağ ön tarafımız olmuş oluyor. Burası kol altı, burası ön olduğu için şu an modelin arka yüzündeyiz. Ön yüzünü şöyle göstereyim. Sağ ön taraf oluyor. Siz sol ön tarafı nasıl belirleyeceksiniz? Şimdi önce bunu yaptık. Önce yakayı kesin, sonra kol altı yapın sol taraf için. Önce yaka kesimini yapın, sonra kol altı oyuntusunu yapın. O şekilde daha kolay yaparsınız. Bu şekilde bu bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu hanımlar. İpimi doluyorum. Şuradaki boşluğa, iki trabzan arasındaki boşluğa batıyorum. Buraya 3 tane trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar batıp şöyle burası artık bizim kenar modelimiz olmuş olacak. Çünkü buradakini kestik. Şuraya geldik. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu. 1 2 3 zincir, buradaki boşluğa batıyorum, sık iğne. 1 2 3 4 zincir, ara boşluğa batıyorum, sık iğne. 1 2 3 4 zincir, sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Kol altında artık herhangi bir işlemimiz yok. Yaka kesimiyle devam edeceğiz hanımlar. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edeyim. 1 2 3 zincir ve ara modelimizi örüyoruz. Şimdi buraya kadar örmeye devam edeyim. Gelince kesime beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldik. Burada bakın 1 2 3 4 5 tane şöyle şu modellerimiz üzerine yuvalarımızı yaptık şu kenardakilerin dışında. Burada da 1 2 3 4 yaptık. 5.'yi yapmayacağız hanımlar. Kesim yapıyoruz ya. Şimdi azaltıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve kenar şöyle modelimizi örüyoruz. Burada buradakini atmadık. Buradan buraya değil. Bir tane modelimizi eksiltmiş olduk. Bir yuvamızı. Yaka kesimine bu şekilde başlamış olduk hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz.
3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 3 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Buradan hanımlar şöyle buraya değil şuraya eksiltme yapıyoruz ya. Buradaki yuvaya değil bir sonraki yuvaya batıyoruz. 1 2 3 4 zincir. Sık iğne. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve ara modelimi yapıyorum. Arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın şuraya değil buraya. Modelimizin tepesindeki zincirlerin içine. Burada yaptığımız bakın bu şekil. 1 2 3 4 zincir. Zincirin içine sık iğne. 4 zincir. Zincirin içine sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Zincirin içine sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Bakın ara modelimizi örüyoruz. Burada ara değil, artık bu kenar modelimiz olmuş oluyor. 3 tane trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan. İpimi doluyorum. Şu uca batıyorum. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Burada herhangi bir uygulamamız yok. Kol altı oyuntumuzu yaptık. Burada dönüşümüzü sağlıyoruz. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edeceğim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Yakaya kadar örmeye devam edin. Evet hanımlar, şöyle yaka modeline geldim. 4 tane zincirimi çektim. Bakın buraya değil, şuradaki yuvanın içine batıyorum. Şöyle sık iğne. 1 2 3 4 zincir. 5 zincir. Hatta bunu şöyle yapabiliriz hanımlar.
1 2 3 zincir çekip şöyle 1 2 3 zincir çekip şöyle kenar modelimizi örebiliriz. 3 trabzan, arada bir zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane trabzan. Zincirimize batıyoruz ve kenar trabzanımızı örüyoruz. Bu bizim yaka kesimimiz hanımlar. Ve dönüyorum. 3 tane trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan. Burada 1 2 3 zincir. Şu yaptığımız 3 zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum. Ara modelimizi örüyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın buradaki zinciri atlıyoruz. Diğer yuvanın içine sık iğne. 1 2 3 4 zincir. 1 2 3 4 4 zincir. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimizi yapıyoruz hanımlar. Bakın zaten şöyle 3 model üzerinde olduğu için bir modelimizi keseceğiz. Zaten bir modelimiz kalacak. Şimdi yine örmeye devam edeceğim. Yakaya gelene kadar yakada beraber devam edeceğiz. Buradan dönüşümü sağlayıp yakaya geleyim, beraber yakada devam edeceğiz. Evet hanımlar, şöyle yine yakaya geldik. Şimdi burada yapmamız gereken, şöyle yapacağımız şey 1 2 zincir çekip ipimi doluyorum. Bakın kenardaki modelimi örüyorum.
3 tane trabzan, bir zincir, aynı yere batıp 3 tane trabzan örüyorum. İpimi doladım. Zincire batıyorum. Kenar trabzan örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. Şimdi buradaki modelimizi bitirmiş olduk, bir tane modelimiz. Zaten 3 modelden oluşuyor. Bir kol altı yaptık. Bir tane şöyle yaka kesimi yaptık. Bir tane modelimiz kalmış oluyor. Şimdi şu aradaki modeli de bitireceğiz. Onu da paylaşmak istiyorum sizinle hanımlar. Şöyle 3 tane trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan daha. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden buradaki zincirin içine batıyorum. 1 2, arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2. Burada bir zincir çekiyorum. 1 2 3 sefer doluyorum. Modelimi uyguluyorum hanımlar. 2 2 2 2 kapatıyoruz. Trabzan beline giriyorum. İlmek aldım, ördüm. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 2 2 2 kapatıyoruz. Trabzanın beline giriyorum. İlmek aldım, ördüm, çektim. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2 2 2 kapatıyoruz. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapatıyorum. 3 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle 5 tane trabzan yapıyoruz hanımlar bu şekilde. 1 2 3 4 5. 3 sefer doluyorum. Aynı yere batıyorum. Trabzanın beline girdim, ilmek aldım, ördüm. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum ve kenar modelimizi örüyoruz.
3 tane trabzan, bir zincir, 3 trabzan. Bu şekilde bu modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi şu modelimizi de bitireceğiz. Şimdi normal bir şekilde modelimi örüp geleceğim. Buraya gelince beraber devam edeceğiz. Beraber örmeye devam edebiliriz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Zincir olduğu için basit. Bir zincir, 1 2 3 zincir. Şu ilk boşluğa batıyorum, sık iğne. 1 2 3 4 zincir. İki modelin arasına sık iğne. 1 2 3 4 zincir. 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 Şu boşluğa batıyorum, sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki bakın şöyle 1 2 tane tek trabzan yapıyorum. Bunu bitirmiş oluyoruz. İpimi doluyorum ve kenar şöyle modelimizi örüyoruz. Yaka kesimindeyiz hanımlar. Yakadayız. Zincirime batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz. Kesimimizi bitirmiş oluyoruz bu şekilde hanımlar şimdi. Bakın. Şimdi buradan şöyle 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Buradakine değil, şurada batıyorum. Ve bir düz şekilde artık modelimizi örmüş oluyoruz. Bunu bitirdiğimiz için 4 zincir, sık iğne, 1 2 3 4 zincir, zincirin içine sık iğne, 4 zincir, 1 2 3 4 zincir, Ve bu şekilde bakın yaka kesimimizi. Ben bu modelimi bu şekilde kesim olmadan artık kesimimiz bitti. Yaka kesimimiz bu kadar. Şu modelimi öreceğim. Şu çileğimi bitireceğim. O şekilde karşınızda olacağım. Kamera arkasında onu zaten git gel burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağım. Onu bitirip geliyorum. Evet hanımlar, şöyle yaka kesimimizi bitirdik bu şekilde. Zaten ikinci modeli de kesecekseniz bu şekilde kesime devam edeceksiniz hanımlar. Aynı şekilde aynı yöntemle devam edeceksiniz. Bakın yaka kesimimiz çok da düzgün oldu. Kol altı aynı şekilde. Burası modelimizin ön yüzü. Arka yüzü de bu şekilde hanımlar. İpimiz biraz hacimsiz bir ip. Evet hanımlar, umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.